Mimoza ağaçları Fabaceae, baklagiller familyasının Acacia cinsi grubundandır. Aynı familyadan Mimosa cinsi gerçekte ayrıdır. Fakat Avrupa'da ve Türkiye'de halk arasında onlara değil Acacia türlerine yanlışlıkla mimoza denir. Aşağıda 3 türünü anlattım. Acacia dealbata. Mimoza adı bu türler meşhur olmuştur ve mimoza denince ilk akla gelen türdür. Yaprakları çok parçalıdır. Çiçek açma zamanı kışın nasıl geçtiğine göre ve bu türün çeşidine göre kış sonuna doğru, ilkbahar başı ve ilkbaharın ortasıdır. Kış soğuklarına fazla dayanıklılıkları yoktur. Kuzeyli rüzgarları almayan cephelerde en fazla 7 derece soğuğa dayanır. Alkalinli toprakları sevmez. Asitli ya da nötr toprakta yetiştirmelisiniz. 5.6 ile 7 arasında .5 arası. Acacia retinoides, İzmir mimozası. Yaprakları tek parçalı, incecik uzun olur. Yaprak rengi düz yeşildir. Çiçek açma zamanı yaz ayları ve sonbahar. Kış soğuklarına dayanıklılığı genelde 4 derece olup kısa süreli 7-10 derecelere kadar dayanır. Hafif asitli, nötr ve alkalinli topraklarda yetişebilir. Acacia saligna, Acacia cyanophylla, Kıbrıs mimozası. Yaprakları İzmir mimozasının yapraklarına çok benzer. Aradaki fark, Kıbrıs mimozasının yaprakları biraz daha büyük ve renginin karanfil ve zeytin yaprağı rengine yakın tonda olmasıdır. Bir özelliği de dallarının salkım söğüt dalları gibi çevreye sarkıcı gelişmesidir. Çok hızlı büyür. Çiçek açma zamanı kış sonu ve bahar başıdır. Kış soğuklarına bu biraz daha dayanıklıdır. 10 derece. Nötre ve civarı, hafif asitli, hafif alkalinli topraklarda daha iyi gelişir. Fazla asitli veya fazla alkalinli toprakları sevmez. Deniz kenarlarının tuzlu topraklarına uyumludur. Çevreye dağılan tohumları kendiliğinden çimlenir ve yaz boyu tamamıyla susuz kalmayan yerlerde istilacı özellik gösterirler. Yaz boyunca hiç yağmur yağmayan Akdeniz ikliminde bütün yaz gelişime devam ederler. Yukarıdaki türlere çok benzeyen, mimoza denen birkaç Acacia türü daha var. Yaz yaz bitmez. Bir de bunların hibritleri, kültivarları vesaire. En meşhur üçünü ele aldım. Mimoza yetiştirme, bakımları. Mimozalar sıcağa ve susuzluğa dayanıklı, hemen hiç bakım istemeyen ağaçlardır. Sadece bir yere diktikten sonra ilk 2 yıl yaz boyunca susuz bırakmamalısınız. Çoğaltılmaları ilkbaharda, yaza doğru havalar ısındığı zaman tohumlar kolayca çimlenir. Tohumları bir gün boyunca sıcak suda bekletip sonra ekin. Ayrıca yetişkin ağaçlarda kökten gelişmiş sürgünleri, piçleri, kış sonunda ayırarak da çoğaltabilirsiniz. Bunların köklenmesi tutması ihtimali yüksektir. Dip kısım ne kadar kuvvetli ise, mesela dip kısmı biraz eğik ve kalın bir köke benziyorsa tutması kesindir diyebiliriz. Budama genç fidanları nasıl şekil almasını istiyorsanız öyle budayabilirsiniz. Çiçek açacak erginlikteki mimoza ağaçlarını ise yaz başında, Sonraki yıl nasıl çiçeklenmesini istiyorsanız o şekilde budamalısınız. Veya hiç budamayın. Nasıl istiyorlarsa öyle gelişsinler.